Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Evet, merhaba öncelikle herkese.
Evet.
Tribünlerin coşkusu eminim izleyicilerimize kadar ulaşıyordur. Güzel bir maç olmasını umuyoruz.
İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Düdük geldi, mücadele başladı. Sıfıra doğru sürüyor. Ceza sahasına yaptı ortayı. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar. Savunmanın arasına pas düşündü. Gidemedi. Faul. Bu müdahale sarı kart olarak döndü kendisine. Pas istemişti, şimdi aldı. Taç kazandılar. Uzun atış korner etkisi yaratabilir. Şimdi yaptı orta içeriye. Gelişi güzel bir vuruş ve uzaklaştırdılar. Uzaklaştırıldı. Alvarez. Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. Teknik bir şut. Harika şut ama gol getirmedi.
Ceza sahasında pozisyona çok iyi girdi ama topu ağlara gönderemedi. Tabii böyle bir oyuncudan beklentiler bu yönde değil.
Karşı atak şansı olabilir şimdi. Tam ayağa enfes pas. Kanatta süratle ilerliyor. Taca gitti top. 15 dakikayı geride bıraktık. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Anderson. Bir orta. Müthiş orta ama biraz yüksek oldu. Zıpladı ama yetişmesi mümkün değil.
Tam zamanında müdahale ettiler. Orta gerçekten büyük tehlike yaratabilirdi.
Kerem. Kerem. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Deniz. Pas isabetsiz. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Pası aldı. İlk yarının orta bölümlerine girdik değerli futbol severler. Fakat kaybetti topu. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Aradan bir pas düşüncesi. İleri oynadı. Müthiş bir pas. Atak devam ediyor. Nilsson topun geçmesine izin vermiyor. Topla ilerliyor. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Defans duvar oldu orada.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Kaleyi düşündü. Bir şans daha. Gol, gol, gol! Fenerbahçe bu golle üstünlüğü sağladı. İsmail Kartal ve teknik heyet kulübede öğrencilerini alkışlıyor. Sarı Kanaryalar önde. File bekçisi çabaladı ama yetmedi. Golü engelleyemedi. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor 1-0. Evet, 5 dakika kaldı ilk yarının bitimine. Dengeler değişti ilk yarıda. Çok çekişmeli bir mücadele izliyoruz. Kanattan müthiş bir atak başlattı. Kaybetti topu. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. İyi hareketlendi. Kerem. Şutu kaleci rahat kurtardı.
Vallahi çok hızlı geldiler. Müthiş bir kontratak yakaladılar ama bu fırsatı gole çeviremediler.
Alvarez. İlk 45 dakikayı sonlandıran düdük geldi. İlk yarı sonucu 1-0'dı. İkinci yarı nasıl bir taktik uygulayacak iki takım? Teknik direktörler oyuna müdahale edecek mi göreceğiz.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Çok seri bir oyuncu. Bir kafa, şut ve gol! Yeniden maça ortak oldular. Buram buram kalite kokan bir gol izledik. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada.
İsabetsiz pas rakipte kaldı. Kerem. Attı şutu. Enfes bir kurtarış kaleciden.
Şahane bir kurtarış gerçekten. Zor top ama tecrübesini konuşturdu.
Fred. Kerem. Pası yan tarafa ortaladı. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Bir orta. Alvarez. Kaleyi yokladı. Tam zamanında müdahale. Enfes şut, enfes kurtarış.
Sağdan, soldan, ortadan, orta sahadan, nereden denk gelirse yapıştırıyor şutu. Müthiş bir özgüveni var.
Etrafına bakıyor. Çekti topu, kaleye baktı. Karşı atak şansı. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı.
Orta bölge aslında biraz sıkıntılı. Bloklar arası bağlantıyı daha kısa paslarla yapmaları lazım.
Anderson. Yokladı kaleyi. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Çok çok önemli bir gol. Takımı öne geçiren bu gol altın değerinde. İşte hep söylediğimiz takım oyunu, takım ruhu bu. Dayanışma olunca, birlikte hareket edince ortaya bu güzel gol çıktı. Beraberliği bozan golün ardından santra vuruşu ile mücadele yeniden başlıyor.
Ama kaptılar topu. Kerem. Serbest vuruş. Sarı kart çıktı. Hakem sarı kartı gösterdi oyuncuya.
Daha önce hakem uyarmıştı zaten. Tekrarlayınca gördük artık. Açı biraz dar. Orta daha etkili olur.
İki değişiklik birden yaptı teknik direktör. Şimdi izin geldi ve iki yeni oyuncu da sahada. Vuruş! Vurdu yine. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Savunma tamamen kapattı kendini. Savunmanın kilidini açacak bir yol da bulamayınca pasla uzaktan sallıyorlar. Yine de bu bir çözüm değil.
Pas istemişti, şimdi aldı. Pas için boşluk arıyor. Aslında topa hamle yapmak istedi ancak zamanlamayı tutturamayınca hakemin kararı faul oldu.
Evet oldu.
Sarı gördü. Hakem cebinden sarı kartı çıkarttı ve arkasına oyuncunun ismini aldı. Baraja büyük iş düşüyor. Kaleye vurdu. Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı. Tehlike biraz olsun uzaklaştı. Deniz hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Evet, saatler, özür diliyorum, 75. dakikayı gösteriyor değerli izleyiciler. İsmail. Baktı kaleye. Nefis hareket, şut ve gol! Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Savunmanın hatasını affetmedi. Beraberlik golünün ardından santra yapıldı.
Top oyun alanını terk etti, taç. Doğrudan kaleye. Üst direkten döndü, gol olmadı. Kaleciyi açtı ama direkt gole müsaade etmiyor. İleri oynadı. Kerem attığı golden sonra gerçekten büyük bir sevinç yaşadı. Nilsson. Nilsson. Enfes bir pas. Attı şutu. Şut direkten döndü. Direkte patladı şutu. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Fred. Beraberlik bozulmuş değil. Son 5 dakika. Topla ilerliyor.
Zaten sürede kalmadı. Aslında uzun toplar en iyisi.
Fred. Faul verdi hakem. Topla ilgisi olmadığı görüşünde hareketin.
Biraz uzak ama sağ solu belli olmaz.
Bir şut. Attı şutu ve gol! Maç böyle bitecek derken son anda attı golü. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Mücadelede son bölümlere girerken üstünlüğü sağladılar. Tabii bunu korumak pek kolay olmayacak gibi. Ve kırmızı kart çıktı. Pozisyon sonrasında hakem hemen geldi o bölgeye ve eli cebine attı. Kırmızı çıktı.
Kontrolsüz girdi ve faul. Sarı kart çıktı ama kartlık bir faul müydü emin değilim. Sen ne dersin hocam?
Sarı kart doğru bence. Hakem kitaba uygun bir karar verdi.
Uzatmalarda serbest vuruştan bir gol gelir mi?
Artık herhalde bu serbest vuruş maçın son pozisyonu olur.
Direkt kaleye. Çok iyi vurdu ve gol.
Müthiş gerçekten.
Çok şık bir vuruş ve gol. Çimler ağladı resmen. Son saniye golü bu olsa gerek. Şüphesiz o bir yıldız, o bir gol makinesi, o bir iş bitirici, o aynı zamanda TürkçeSpiker.com sitesinin bir üyesi. Her yönüyle mükemmel oyuncu tanımına uyan az kişiden birisi.
Gerçekten olağanüstü bir gol sevgili Hasan. Zaten topun başına geldiğinde kalecileri korkutan bir oyuncu. Hani frikik profesörü derler ya, aynen öyle. Maçın son bölümlerinde tempo müthiş arttı. Keşke bir 15 dakika daha olsa da izlesek.
Şimdi bir orta içeri. Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve 90 dakikaya son noktayı koyuyor. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan TürkçeSpiker.com adresinde bizlere destek olan müthiş bir topluluk varmış. Evet, hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz. Herkese mutlu akşamlar.